Avrupa, Asya ve Afrika arasındaki yolların buluşma, kültürlerin kavuşma ve harman olma meydanı Ankara. beş bin yıllık kültür cenneti. Pek çok Batı ve Doğu medeniyetine ev sahipliği yapan bu topraklar, Hattileri, Hititleri, Frigleri, Lidyalıları, Persleri, Makedonyalıları, Galatları, Romalıları, Bizansları, Selçukluları ve Osmanlıları ağırlamıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilmesiyle başlayan Kurtuluş Savaşı'nın merkezi Ankara'dır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak yeni Türk Devleti kurulur ve on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olur. Atatürk'ün önderliğinde Türk Bağımsızlık Savaşı başarıya ulaşır ve tüm kurumlarıyla çağdaş bir Türkiye kurulur. Türkiye'nin başkenti Ankara, beş bin yıllık insanlık macerasına tanık olmuş bir başkenttir. Ankara'da geçmişle günümüz arasında köprü olan binlerce yıla rağmen günümüze kadar kalabilmiş Roma Hamamı, Julian Sütunu, Augustus Tapınağı, Ankara Kalesi, Roma Tiyatrosu, Polatlı Yassıhöyük ve Gordion Tümülüsleri gibi birçok kapalı ve açık hava müzelerini yılın her vakti gezebilir, tarihte hoş bir geziye çıkma imkanı bulabilirsiniz. Dünyanın sayılı müzeleri arasında yer alan Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde Paleolitik çağdan başlayarak Bizans dönemi sonuna kadar Anadolu'da yaşamış tüm medeniyetlerden eserler görebilirsiniz. Etnografya Müzesi'nde ise Türk yaşayışı ve sanatının Selçuklu devrinden günümüze kadar devam eden örneklerine şahit olabilirsiniz. Yapımına bin dokuz yüz kırk dörtte başlanılan ve bin dokuz yüz elli üçte bitirilen Ulu Önder Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'i ziyaret etmeden gitmemelisiniz.
Hacı Bayram Camii ve Augustus Tapınağı, dinlerin kardeşliğini simgeleyen önemli eserler olarak karşımıza çıkar. Hacı Bayram Camii'nin çatısı, Augustus Tapınağı'nın duvarını örtercesine yapılmıştır ve bu özellik, dinlerin yüzyıllardır kardeşçe yaşayabileceğini simgelemektedir. Şehirde tarihi ve modern birçok cami bulunmaktadır. Taceddin Camii, Karacabey Camii, Aslanhane Camii, Alaaddin Camii, Ahi Elvan Camii ve Kocatepe Camii bunlardan birkaçıdır. Ankara'ya gelip de görmeden gitmemeniz gereken yerlerden biri de tarihi Ankara evleridir. Beypazarı, Güdül, Ayaş ve Hamamönü'nde Ankara evlerinin en seçkin örneklerini bulabilirsiniz. Ankara, tarihi İpek Yolu üzerindeki en önemli duraklardan biridir. Dönemin hanları, kervansarayları ve geleneksel çarşıları, İmparatorluğun bir ucundan diğer ucuna uzanan yollarda güvenle ulaşımı, seyahat kolaylığı ve alışveriş imkanı sağlardı. Suluhan, Kurşunluhan, Çengelhan, Pirinçhan, Zafirhan, dönemin mimari kültürünü yansıtan önemli eserlerdir. Suyla gelen temizliğin ve sağlığın kaynakları tarihi Türk hamamları ve kaplıcalarıdır. Ankara'daki tarihi değeri olan hamamlardan Karacabey, Eynebey ve Şengül hamamları on beşinci yüzyıl eserleri olup halen faaliyet göstermektedirler. Kızılcahamam, Haymana, Ayaş ve Beypazarı'ndaki termal tesisler, kaplıca zengini Ankara'nın sağlık ve turizm kaynaklarıdır. Ankara, geliştirilen sağlık politikalarıyla sağlık alanında da başkent olmaya adaydır. İleri teknoloji ve yüksek kaliteyle her türlü donanıma sahip olan hastaneler, gelişmiş teçhizat ve laboratuvarları, deneyimli doktor ve sağlık personeliyle hem Ankaralılara hem de tüm Türkiye'den insanlara hizmet vermektedir. Atatürk'ün gösterdiği hedef doğrultusunda Ankara, bilgi, kültür ve bilimsel araştırma yuvası olan bir üniversite kentidir. Beş büyük devlet ve on özel üniversitesiyle bilimin her dalında teorik ve uygulamaya dayalı eğitim veren üniversiteler, evrensel standartlarda bilgiye ve donanıma sahip bireyler yetiştirmektedir.
Ankara bir sanat şehridir. Sanat galerileri ve atölyelerindeki resim, heykel ve fotoğraf sergileri yıl boyunca sanatseverleri ağırlamaktadır. Ankaralıların yanı sıra turistlerin de büyük ilgi gösterdikleri devlet opera ve balesi temsillerini, devlet tiyatrosu ve özel tiyatrolarda sergilenen oyunları, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konserlerini ve ulusal ve uluslararası festivalleri yıl boyunca büyük bir zevkle izleyebilirsiniz. Ankara'nın bir diğer renkli yüzü, kentin her köşesinde karşınıza çıkabilecek olan seymenlerdir. Yüzyıllardır süregelen bu gelenek, Ankaralı için sanatın ne kadar önemli olduğunun en önemli simgelerindendir. Atatürk'ün sağlam kafa sağlam vücutta bulunur görüşüyle hareket eden tüm kurum ve kuruluşlar, birçok spor alanının yapılmasına ön ayak olmuştur. Spor severseniz yıl boyunca çeşitli ulusal ve uluslararası spor müsabakalarını keyifle takip edebilirsiniz. Herkes için spor hedefiyle yola çıkılarak birçok yürüyüş spor parkurları Ankaralılara sunulmuştur. Sabahın erken saatlerinde bu parkurlarda egzersiz yapanlara rastlayabilirsiniz. Ankara, parkları ve yeşil alanlarıyla da dikkat çeker. Göksu Parkı, Seymenler Parkı, Botanik Parkı, Dikmen Vadisi Parkı, Kuğulu Park, Gençlik Parkı ve Mogan Parkı gibi birçok yeşil alan Ankara'nın çehresini belirler. Ayrıca Türkiye'nin sayılı hayvanat bahçelerinden bir tanesi de Atatürk Orman Çiftliği'nde bulunmaktadır. Ankara ili sınırlarında olan Beypazarı, Kızılcahamam Çamlıdere Jeoparkı, Soğuksu Milli Parkı, Çamlıdere Gölü, Tuz Gölü, Karagöl ve Nallıhan Kuş Cenneti görülmeye değer doğal güzelliklerdendir.
Ankara, Türkiye'nin pek çok turizm zenginliklerinin tam ortasındadır. Kapadokya, Konya Mevlana Müzesi ve Hattuşaş gibi turizmin gözdesi olan mekanlara kısa sürede ulaşabilecek yakınlıktadır. Ankara, ulaşım kolaylığı açısından en rahat kenttir. Anadolu'nun dünyaya açılan kapısı olan Esenboğa Havalimanı, yıllık on milyon yolcu kapasitesiyle Avrupa'nın en iyi ve en modern havalimanı seçilmiştir. Kente her ülkeden hava, kara ve demir yollarıyla rahatça ve kısa sürede ulaşabilirsiniz. Her gün binlerce Ankaralı'nın hayatına hız katan metrosu ve düzenli şehir içi ağlarıyla örnek bir kenttir Ankara. Ankara, bilimsel toplantıların ve konferansların da ideal adresidir. Her boyutta toplantının gerektirdiği ölçek ve nitelikte kongre salonlarına, konaklama, yeme içme ve eğlence imkanlarını sunan pek çok otele sahiptir. Ankara'nın Türk mutfak kültüründe de özel bir yeri vardır. Türk mutfağı dünyanın üç ünlü mutfağından biridir. Ankara yemekleri ise Türk mutfağının seçkin örneklerini oluşturur. Ankara'da özellikle Ankara tavasını, Nallıhan sarmasını, Ankara dönerini, Beypazarı kurusunu ve kol böreğini deneyebilirsiniz. Bir zamanlar Ankara'nın adı olan Engürü'nün anlamı üzümdür. Üzüm ve üzümle ilgili kültürü de binlerce yıl öncesinden gelir. Bu nedenle şarapları da sofrasının ününe yakışır lezzet ve kalitededir. Ankara, sahip olduğu verimli ve geniş toprakları sayesinde tarım alanında Türkiye ekonomisi için büyük bir öneme sahiptir. Buğdaydan yulafa, armuttan şeker pancarına, patatesten salatalığa ve ünlü Ayaş domatesine kadar pek çok tahıl, sebze ve meyve Ankaralı'nın elinde hayat bulmaktadır. Peygamber çiçeği adıyla da bilinen sevgi çiçeği, dünyada yalnızca Ankara'da Gölbaşı'nda yetişen ve koruma altına alınmış özel bir çiçek türüdür. Ankara, İpek yolundan gelen ipekle yarışan kumaşların kaynağı Ankara keçisinin, yünü angora hafifliğinde olan Ankara tavşanının, sevimliliğiyle dünyaya ün salmış cana yakın Ankara kedisinin ana vatanıdır. Ankara keçisi, tiftiğinin üstün özellikleriyle dokuma ve tekstil sanayinin gözdesidir. Ankara tavşanının boyu kırk santimetreye ulaşır. Yününün yüksek ısı tutma özelliğiyle tekstil sanayinde rakipsizdir.
Esnafı yakın, sıcak ve ikramseverdir. Hala bozulmamış olan bu yapı, bin yıl öncesinin Türk esnaf kuruluşu olan ahilikten gelir. Ahi, adildir, helalinden kazanandır. Eli açık, yardımseverdir. Kapısı açık, misafirperver, sofrası açık, aç geleni tok gönderendir. Özetle insanseverdir. Atatürk'ün de gönüllü hemşehrisi olduğu Ankara, bu kültür tabanıyla bir barış abidesidir. Bir hoşgörü ve kültür merkezidir. Ankara, tarihi ve doğal güzellikleriyle, yemek kültürü ve turizmiyle, tarımı ve hayvancılığıyla, politikası ve sporcusuyla, sanatı ve insanıyla Türkiye'ye hayat veren, öncü olan bir başkenttir. beş bin yıllık kültür cenneti Ankara, Türkiye'nin kalbi.